Merhaba, herkesin içinde yok olan arkadaşım. Kendini hala toplumun sana dayattığı bir bok olma mücadelesi içinde mi geçiriyorsun? Yapma. Gel biraz beraber düşünelim. Anlatacaklarımı dinle. Ben bir motivasyon konuşmacısı değilim. Anlatacaklarım benimle değil, seninle ilgili. Senin düşüncelerin, senin yaşantın ve var olmanla ilgili. Senin için sesli düşünüyorum. Hayatın içindeki o başarısız hissetme halini, bir bok olamamış gibi görünmeyi, hiçbir şey yapamıyorum lan düşüncesini kafanda döndürüyorsun. Ne zaman elin cebinde, gözlerin boş bir şekilde yolda yürüsen veya durup etrafı izlesen, kendini sadece nefes alıp veren bir varlık olarak görüyorsun. Ne iyi bir işin var, ne iyi bir yerdesin, ne de bir yere varamıyorsun gibi gelir. Bu durumda her şeyin bir anlamı yokmuş gibi hissedersin. Bir an için boşlukta kaybolursun. Şşş, kaybolma, bir dakika dur arkadaşım. Belki de bu his aslında sana varoluşsal bir tokat atmak içindir. Çünkü eğer hiçbir şey yapmadığını düşünüyorsan belki de gerçekten bir şey yapman gerekmiyordur. Sen zaten varsın. Senin herhangi bir şey olman gerekmiyor. Ve toplumun bir bok olmak diye sana dayattığı bu tanım tamamen bozuk. Çünkü o bok dedikleri şeyin ne olduğu bile belirsiz. Başarı denen şey herkesin kafasında farklı bir kavram. Senin için mutluluk C V'ndeki o birkaç parantezlik cümle de değil. Belki diplomaların yok. Belki otuzuna geldin. Belki daha büyük yaştasın ve hala bir bok olamadın. Aklına şunu getir. Sen sıradan bir insansın. Hayatının herhangi bir noktasındasın ve hiçbir şeyinde yok. Ama siktiret. Bunların hiçbiri sana mecbur kılınmadı. Hayata geldiğinde hiçbir şeyin yoktu ve şimdi de hiçbir bok olmasa da olur. Çünkü zaten varsın ve senin varlığın bu dünyadaki her şeyden çok daha değerli. Kendini bir kez daha gözden geçir ve bomboşluğunu düşün. Bazı sabahlar vardır. Uyanıp uyanmadığını bile fark edemezsin. Yatağın içinde boş boş düşünürsün. Kafanda tek soru vardır. Ben ne işe yarıyorum lan? O halini hatırladın değil mi? Sonra kalkar giyinir işe gidersin. Çevrene bakarsın. Herkes bir yerlere koşuyor. Birileri yeni işinde yükseliyor. Kimisi ilişki kuruyor. Etrafında bir sürü boş konuşan insan topluluğu. Hepsi bir şeyleri ispat etme yarışında. Sen sadece işini yapmak, günü bitirmek istersin ama etrafındaki dangalak sürüsü birer hiç olduklarının farkında bile olmadan kendi küçük dünyalarını yaratmaya çalışırlar.
Bunlar ne yapıyor dersin kendine. Nereye varmaya çalışıyorlar? Aslında hepsi senin gibi birer maaşlı köle. Onların da senden farkı yok. Rutine binmiş hayatları var. Günü gelen ödemeler, faturalar, kira, ev kredileri ve bağımlısı oldukları kredi kartları var. Sen de bunlardan farklı değilsin. Ama sen bir hiç olduğundan çok bir bok olamadığını düşünüyorsun ve çok değersiz olduğunu hissediyorsun. Beni dinle. O başarılar ve hızla ilerleyen kariyer, rutine binmiş düzenli gibi görünen hayat tam bir yalandan ibaret olabilir. Asıl gerçek senin ruhun ve onu senden başkası göremez. Bu yüzden etrafındakileri izlemeyi bırak. Onlar ne yaparsa yapsın, ne bok olursa olsun, sen kendine bak. Kimseden bir şey bekleme. Zaten kimse de senden bir şey beklemiyor. Sabahları kahvenden bir yudum almak ve hiç acele etmemek senin için büyük bir huzurdur. Sadece yaşamak, o anı dolu dolu hissetmek paha biçilmez bir hazinedir. Unutma, Diyojen ne demişti? Gölge etmeyin, başka ihsan istemem. Aslında ne demek istiyordu? Yani kimse sana veremeyeceği bir şeyi senden esirgeyemez. Senin başka bir şey olman için kimseye ihtiyacın yok. Yani sana bir bok olma baskısı yapmanın kimseye faydası yok. Bir bok olmak isteyen alt tarafı bir bok olur. Senin de bir bok olmaya ihtiyacın yok. Sen zaten bok değilsin. İnsansın. İnsan ol, insanlığınla kal. Aklına bunu iyi yaz. Hayat bir yarış değil, var olma meselesidir. Hayat bir yarış değil, bir danstır. Dans eden birinin nereye varıyorum diye düşünmesi kadar saçma bir şey yoktur. O insan zaten dansın içinde. Ritme kapılmış, hareket ediyor ve herhangi bir yere varmaya gerek duymuyor. Senin de hayatını böyle yaşaman gerekiyor. Siktiret. Çünkü bu dünyada herkes seni bir ölçütle değerlendiriyor. Ama o ölçüt sadece bir diğerinin tanımından ibaret. Sen kendi tanımını yap. Kendini başarılı saymak için kimseye hesap verme. Kendin ol. Unutma arkadaşım, senin ruhun kimseye görünmez. O yüzden koşma. Dans et. Biraz yavaşla. Biraz dur. Kendine o kadar çok yüklenme. Çünkü sen zaten yeterlisin. Olduğu gibi her şeyin eksikliğiyle, her şeyin yokluğu ile kendinsin. Ben sana sadece bu kadarını diyorum. Belki de hiçbir bok olmamak aslında en huzurlu halindir. Hiçbir şeyin olmaması en büyük özgürlüğü de beraberinde getirir. Sadece var olmak, dışarıdan gelen baskılara karşı koymaktır. Var ol.